İngilizlerin, İngiltere'nin e, daha meşhur yani Big Ben'den sonra şekillerde görünen ve bence meşhur olan e, ikinci bir e, böyle kültür ve medeniyet göstergesi Tower Bridge'dir. Bu Tower Bridge bilirsiniz e, açılan köprülerden yani o orta şey görürsünüz mü? Orası açılır yani. Görüntü olarak da müteşem de. Ben oradan rahat şekilde geçebilirsen, yeriyebilirsen yani. Ben oradan buraya yeridim, geldim. Yani burada bir de hava temizdi. Temza çayının üstünden küle gelsin. Muhteşem olduğunu görüntüsü göstereyim. Belə. Londondayım daha 3-4 gün Londondayım. Sonra Uels'a e, Cardiff'e gideceğim. Ee, Gareth Bale'in vətənine.